Geçen sene değil, ondan önceki sene Türkiye U15 Türkiye şampiyonu oldu. Buradan da selam söylüyorum. Gençlik ve Spor Daire Başkanı'ydı Nurullah Yıldız. İnşallah genel sekreter olur. Şimdi Kültür Daire Başkanı oldu. O bize havuz verdi haftanın 4 günü.
Hı hı.
Çocuklar gitti.
Büyükşehir Belediyesi destekleriyle.
Evet, Büyükşehir Belediyesi tabii gittiler. Kocaeli'de U15 Türkiye şampiyonu. Oğlum da gol kralı oldu.
Ey maşallah, ne güzel.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Ne güzel.
Şimdi o yüzden bizim 11 tane branşımız var. Yani ben o Batı Siyata'daki buradan 99 tane üyeye de buradan ben de oranın hem kurucusu hem fikir babası olarak buradan da sesimiz olsunlar. Bu kulübe destek olsunlar. Çünkü orada buradan da şey olsun. Yani yaptığımız şeyi de söyleyeyim. Cihat Yusufoğlu diye bir arkadaş vardı. O toplantıda biz hiç kırılmıyoruz. Yani bizim modumuz hiç düşmüyor. O bana kaç paran var senin? Ya belediye 7 branş yapıyor demişti. Vallahi işte bu ayın sonuyla ya da 29 Ocak'a kadar 11 branşımız oluyor Erdinç Bey.
Harika. 11 branş.
5, evet, her branşta 500 tane çocuk hedefliyoruz.
Yani Çiftehavuzlar Mahallesi dolu dolu spor yapıyor.
Set başına tabii yani tabii şeyden geliyorlar, Tuna Mahallesi'nden geliyorlar.
Muhteşem. Çevre mahallelerden.
Tabii Tuna Mahalle Muhtarı çok destekliyor. Küplüpınar Mahalle